Merhaba arkadaşlar. Delta varyantından daha bulaşıcı olarak adlandırılan yeni bir varyant var. Bu tüm dünyayı tedirgin ediyor. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Yeni koronavirüs varyantı I4.2 varyantı tespit edildi. Bunu zaten sizlere açıklamıştık. İsrail'de tespit edildiğini ve bir 11 yaşında bir çocukta tespit edildiğini açıklamıştık. İngiltere'de vaka artışının nedeni olduğu açıklanan ve en bulaşıcı tür olabileceği belirtilen I4.2 varyantı. İngiltere'de şu anda çok ciddi bir yayılımda. Delta varyantı biliyorsunuz ki İngiltere ile beraber yayılmıştı ve tüm dünyayı da etkisi altına almıştı. Şu anda İngiltere yeni varyant olan I4.2 virüsü, yani varyantı olarak adlandırdığımız bu varyant ile uğraşıyor. Bu da ne anlama geliyor? İngiltere'de yeni vaka artışının bu yeni varyanttan kaynaklandığını gösteriyor. Bu da bundan önce Delta varyantı yeni bir varyanttı ve çok hızlı yayılan bir varyanttı. Bu da yeni dalgaya yol açmıştı. Bu yeni çıkan varyant I4.2 varyantı da yeni dalganın başlangıcı olabilir. Yani yeni bir dalgaya neden olabilir. Uzmanlar bunun üzerinde çok çalışmalar yapıyor. Baktığımızda Delta varyantından daha bulaşıcı olabileceği belirtiliyor. Biliyorsunuz ki Delta varyantı endişe verici bir varyant. Dünya Sağlık Örgütü tarafından yapılan açıklamalarda da endişe vericiydi. Eğer ki bu yeni varyant I4.2 varyantı Delta varyantından daha da bulaşıcı olursa tüm dünyayı etkisi altına alması hiç de zor olmayacak, yeni dalgalara neden olabilecek diyor uzmanlar yaptığı açıklamalarda. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.